Bu videomuzda sizlerle Türk Hava Yolları, Tekfen, Tofaş, Trakya Cam, T S K ve Türk Telekom ve Yapı Kredi Bankalarının hisselerinin teknik analizini paylaşacağım. Şimdi sırasıyla hisselerimizin teknik analizine başlayalım sevgili dostlar. Öncelikli olarak Türk Hava Yolları ile başlıyoruz. Bakınız burada artık bir e, direnç dönüşümü söz konusu gibi gözüküyor. Şöyle trend çizgimizi hemen çizelim. Net bir şekilde sevgili dostlar ortaya çıksın. Evet, şöyle dipleri birleştiriyoruz, tepeleri. Bak on iki yirmi dokuz, on iki otuz bantları bizim için önemli bir direnç. Evet, biraz hassas. Şunu tekrar yapalım sevgili dostlar. Evet, on iki otuz seviyeleri direnç olarak karşımızda. Çizgimizi çizelim. Bakınız artık düşen bir e, ana kanalımız var. Bir de daha küçük de trendimiz mevcut. Onun için burada dikkatli olmak gerekli. Şu an itibariyle baktığımız zaman bu tepe noktasından aşağıya herhangi bir e, düşme neticesinde ortalama bakınız yüzde on üçe varan bir e, eksi söz konusu olabilir sevgili dostlar. Bu teknik anlamda mümkün gözüküyor. E, burayı iyi takip edin. on iki otuz bantları aşılmadığı müddetçe bir de destek çizgisi çizdiğimiz zaman bu seviyenin altına sarkmalar sıkıntı doğurur sevgili dostlar. E, bakınız daha aşağıda on bantlarına doğru e, Türk Hava Yolları olumlu diyebiliriz. Ancak on iki otuzun altında iş tehlikeli ve özellikle bu kanal içerisine girdiği an ki zaten içerisinde yani düşü düşenden sonra tekrar şu ikinci perdeye geldiğimiz zaman tıkır tıkır aşağıya doğru çekilme söz konusu olacaktır Türk Hava Yolları'nda. Ee, şöyle Türk Hava Yolları'nı bakınız net bir tablo var arkadaşlar burada. Yani on iki yirmi dokuz, on iki otuzlar aşıldığı takdirde bakınız on üç yirmiler, on üç altmış, on dört altmış şeklinde gider. Ancak yani bu seviyenin aşılması lazım. Yani aşılmadığı takdirde e, Türk Hava Yolları değer kaybına uğrayacaktır sevgili dostlar. Dikkatli bir şekilde takip ediniz Türk Hava Yolları'nı. Şimdi aracı kurum dağılımına bakacak olursak şöyle Türk Hava Yolları'nın evet, aracı kurum dağılımı. Evet. Şimdi aracı kurum dağılımında sevgili dostlar Bakınız e, bugün alıcı kısmında Garanti Anadolu Akdeniz Ziraat, e, satıcı kısmında Merillin Kredi. O bakınız işte bu. Bakınız Merillin Kredi, Global, B G C Partners, City. beş tane yabancı sevgili dostlar satışa gelmişler. Resmen çakmışlar yani Türk Hava Yolları'nı destek altına e, getirmeye karar vermişler gibi gözüküyor. beş yabancının beşi de e, burada satışta sevgili dostlar. İş biraz sıkıntılı gözüküyor. E, zaten teknik anlamda da söyledik. Direnç bölgesindeyiz. Yani bu direnç bölgesinden geriye düşüşler on bantlarına doğru geri çekilmeleri sağlar dedik. Bakın daha yukarıda dört C'nin de satışta olduğunu, H S B C'nin satışta olduğunu, yani burada alımda olan, yani şöyle namı değer bir yabancı gözükmüyor sevgili dostlar. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Ee, Türk Hava Yolları'nda sevgili dostlar şimdilik satış hakim, yabancı satışa hakim. Bu biraz sıkıntıya sebebiyet verebilir. Yani burada bizim söylemiş olduğumuz bakın on iki otuz bantları aşılmadığı takdirde e, şu dip bölgeleri tekrar test edecektir. on bantlarına doğru geri çekilme oldukça normal gözüküyor şu an itibariyle sevgili dostlar. Türk Hava Yolları'nda artık şöyle önlemler koyalım. Dikkat edilsin. Yani bizim için on iki otuz bantların altı tehlikeli sevgili dostlar. Tekfen'e bakıyoruz. Bakalım Tekfen Holding'de durum nasıl? Şimdi yine burada daha önce de çizimini yapmıştık. Ee, on sekiz elli bantları mıydı? Şöyle tekrar çizelim. Yani Tekfen'deki tablo bu sevgili dostlar. Bakınız destek, destek, destek. Yani bu ana destek. Yani şu bölgelere, yani ortalama şöyle baktığım zaman on sekiz doksan, on dokuz bantlarına doğru çekilmeler Tekfen için normaldir sevgili dostlar. Yani burada güçlü bir destek hattı söz konusu. Onun için dördüncü destek gelmesi oldukça normal diyebiliriz. E, Tekfen şöyle baktığımız zaman şöyle on, on dokuz bantlarına doğru bir çekilme e, Tekfen için normaldir sevgili dostlar. Hiç de öyle kötü bir durum değil. Zaten yeterince düştü. Ya bu seviyeler bizim için önemli. Yatayda da bakınız şu bölge üzerinde olmamız güzel.
Daha önce yirmi kırk bandının üzerinde Tekfen güzel. Yani yirmi kırkın altında kalsa dahi dediğimiz gibi on dokuz yirmi, on dokuz otuz bu bantlara doğru geri çekilmeler oldukça normal. İşte o zaman iş sakata binmiş olur. Şimdi şöyle aracı kurum dağılımına bak. Evet, Tekfen aracı kurum dağılımı. Evet, şöyle bakıyoruz. Şimdi burada yine e, Oyak, Ata, Merilin ve Global sevgili dostlar. Bakınız Merilin e, Tekfen hissesini biriktiriyor sevgili dostlar. Yani bunu beş gün sonra, bir hafta, iki hafta sonra e, eğer Tekfen zirve yapar ise bakın şu Merilin'i topladığı hisselerdendir sevgili dostlar. Yani Tekfen her düştüğünde bu Merilin hisseyi topluyor. Bilginiz olsun. Şu gün azar azar Merilin hisse topluyor sevgili dostlar. Buna dikkat edin. Yani Tekfen'de şu destek hattının altına düşmediğimiz zaman Tekfen hissesi tekrar emin adımlarla yoluna devam eder sevgili dostlar. Yeter ki destek kırılma bakalım. Kafayı vurabilir sevgili dostlar. Bu oldukça normal. Şöyle baktığımız zaman yirmi doksan bantlarına doğru bir hareket. Bu mümkün. Tofaş'ta yirmi doksanlık bir direnç bölgemiz söz konusu. Aşağıda da bakınız bunlar değişebilir hissenin ileri geri gidişine göre. on sekiz bantlarda da destek olarak karşımızda şu anda. E, Tofaş'ta bakınız şöyle bir sıkışma hakim. E, eğer üst banda dokanır, yukarı kırar ise yani yirmi doksan bantların üzerine atmayı başarırsa Tofaş'ta yukarı yönlü sırasıyla yirmi bir elli, yirmi üç doksan bantları test edebilir. Tam zıtta on sekiz bantların altına düştüğümüz takdirde on yedi, on beş ve on dört şeklinde destek hatlarımız söz konusu sevgili dostlar. Yani şimdilik yirmi doksan bantları test edilebilir sevgili dostlar. Şöyle baktığım zaman aracı kurum dağılımına bakalım.
Şimdi burada yine B G C Partners satışta, e, Merrill Lynch, Credit Suisse bunlar alımda. E, şimdi burada işin ilginç yanı sevgili dostlar, yani Merrill Lynch ve Credit Suisse'in alım yapması olumlu, H S B C'nin alımı olumlu ancak yani yüzde üçlük bir diğer kısmımız burada söz konusu, yüzde yirmi altılık bir diğer. Yani burada toplu bir satışa maruz kalmış. Yani Tofaş ilk beş satıcıya baktığımız zaman alıcılara daha üstün olduğunu görüyoruz. Yani burada bakınız ilk beş net alım iki milyon dokuz yüz yirmi üç bin dört yüz yirmi dokuz, ilk beş net satış üç milyon sekiz yüz kırk üç bin dokuz yüz kırk iki. Yani burada gerçekten satış daha baskın çıkmış durumda. Yani Tofaş'ta. Yani burada Merrill Lynch ve Credit'in alıyor olması olumlu ancak toplu satışın olması, bir de B G C Partners, bakın bu da yabancı. Yani bunun gerçekleşiyor olması negatif. Yani burada demek ki biz desteklerimizi, dirençlerimizi takip edip yolumuza bakacağız sevgili dostlar. Yani bu hisse için en sağlıklı yöntem, yani hissede olmayan bir arkadaşımız için dip bölgeden almak veyahut da bu tepe bölgesi kırılınca almak olur. Yani bu seviyelerden tepeye kadar gidip aşağıya da verebilir. Önemli olan kırılım noktalarını iyi tespit edebilmek sevgili dostlar. Trakya Cam'a bakalım. Şimdi Trakya Cam'da bakınız şu bölge bizim için önemli sevgili dostlar. Yani bu destek hattının altına sarkmalar bizim için hiç olumlu değil. Ancak bu seviyenin üstünde yol almakta fayda var diye düşünüyorum. Teknik anlamda bakınız. Ortalama iki altmış beşlerin üzerinde yola devam edilir. Ancak iki altmış beşin altında tekrar bakınız iki otuz dört bantları test edilebilir sevgili dostlar. Bakın şu bölgeden direnç bölgesine aldığım takdirde bakınız direnç, direnç, bakınız bu direnç önemli sevgili dostlar. Yani siyah bandın üzerine, siyah destek çizgisinin, direnç çizgisinin üzerine atmayı başarabilirsek alım yakar. Yani şu bölgede sıkışmış bir hissemiz var. Bakalım direnç kırılacak mı yoksa iki altmış beşlik desteğin altına mı sarkacağız? Bunu hep beraber göreceğiz sevgili dostlar. Bakınız e, M A C D'de şöyle dört saatlik grafik üzerine baktığımız zaman bir geriye salma artık oluşmaya başlamış gözüküyor. Dikkatli olmakta fayda var diyoruz. Şimdi aracı kurum Trakya Cam'a da bakalım.
Şimdi Deutsche alımda güzel. Merrill Lynch, B G C Partners, Credit Suisse bunlar da alımda. Yani yabancı alımı söz konusu. Ee, diğer kısmında yüzde otuz üç satış, yüzde yirmi üç alım. Bu alım açısından yani artış destekler mahiyette güzel. Yani diğer kısmı eğer az olursa alımda bu bizim için pozitif. Ee, diğer kısmı satışta çok olursa negatif sevgili dostlar. Yani burada diğer kısmının alımda çok çok az olması bizim için daha iyi. Yani Trakya Cam'da yine direnç bölgesindeyiz. Birçok hissede bu şekildeyiz. Yani bu direnç bölgesi kırılır ise yukarı doğru gider sevgili dostlar. Yani burada sıkışmayı takip edeceğiz. T S K B'ye bakıyoruz. Bakın sınır bölgesinde yine yani bu seviyeler artık bizim için önemli bir direnç bölgesi. Yani buralarda ne yapacağız? Temkinli olacağız. Bakınız hep satışın geldiği noktalar. Tekrar bakınız kırmızının altına düştüğümüz takdirde ve de daha sağlıklı bakın şu şekilde bu çizgimiz kırıldığı zaman sevgili dostlar eğer aşağı doğru kırılır ise ciddi şekilde satışı yer sevgili dostlar. Yani kırmızı çizginin üzerinde olumlu, siyah çizginin altına sarkmalar artık satıştır sevgili dostlar. Burada dikkatli olmakta fayda var. Şöyle değerlerini çizecek olur isek sıfır doksan üç üzerinde pozitif. Bakın sıfır seksen altı seviyelerin altında stop fayda var sevgili dostlar T S K B için. Bunu da geçiyoruz. Bakalım bunu kim almış satmış. Şimdi yatırım yüzde yirmi iki, Credit Suisse yüzde on yedi alım, Citi yüzde yedi alım. E, satışa baktığımız zaman İş, Garanti, Vakıf, Tacirler ve Merrill Lynch'i görüyoruz. E, burada yüzde on dört bir diğer satış varken yüzde yirmi iki diğer bir alım söz konusu. Yani biraz toplu satış ağırlıklı diyebiliriz. Yani oradan da o kadar bir e, şöyle baktığımız zaman yani burada bizim tabi sıkıntımız ne? İki tarih arasında kalmış olması sevgili dostlar. Yani biraz önce şunu tekrar kaldıralım. Günlük yapalım sevgili dostlar. Bakınız.
Evet, e, yanlışlık olmasın. E, Tofaş, Trakya Cam, T S Trakya Cam, e, Tekfen bu hisselere haftalık bakmışız sevgili dostlar. Yani bir haftalık. Onu haftalık bazda değerlendirin. Şöyle baktığım zaman Credit Suisse e, burada alımda yabancı anlamında yüzde otuz birlik bir diğer e, kısmımız var. yüzde altılık bir diğer kısmımız var satışta. Yani toplu bir satış olmuş. Dağınık bir alım olmuş. Bunlar pek hayra alamet olmuyor. Yani toplu satış, dağınık alım. Dikkatli olmak gerekli. Onun için sıfır doksan üç bantların üzerinde yol almakta fayda var diyoruz. E, direnç dönüşü olduğu için dikkatli olmak gerekli. Burada e, sert düşüş yaşayabilir sevgili dostlar. Şimdi Türk Telekom'a bakıyoruz. Yine Türk Telekom bakınız daha önce şu bölgede yapmış olduğu yatay hareketi sanki buralarda sürdürüyor gibi. Yani bu kırılım burada takip edilebilir. Bakınız daha önce aşağı vermiş sert düşüş. Yani burada da beş seksen beş on beş bantlar arasında takip ediyoruz. Şöyle bakıyoruz. Evet. Bu seviyelerde takip edelim sevgili dostlar. Direnç bölgemiz beş seksen, destek hattımız beş on beş. Bu araya sıkışmış bir hisse var. Artık yönü nereye? Yani yukarıya kıracaksa beş seksenler aşılmalı. Aşağıya tekrar bir öncekinde olduğu gibi kırılacaksa da beş on beşten altında sert düşüşler yiyebilir sevgili dostlar. Dikkatli olmakta fayda var. Bakınız bu düşüşler şu noktalara kadar gelebilir. Bakınız. Yani dört elli bantlarına doğru çekilme dahi olabilir. beş on beşin altında. Şimdi Türk Telekom'a bakalım. Bugün kimler almış, kimler satmış. Kredi Suisse satışta. Şimdi diğer kısmı yüzde on dört ve diğer alım kısmı yüzde yirmi sekiz. Burada yine e, toplu bir satım, dağınık bir alım olmuş. Yani burada diğer kısmı bizim için pozitif. Yani diğer kısmı pozitif derken daha doğrusu diğer kısmın az olması hissenin düşüşü açısından negatif. Yani Türk Telekom aşağı çekebilecek bir durum bu. Yani toplu bir satışın olmuş olması dikkat etmek gerekli. Merrill Lynch ve Global, H S B C burada alımda, Citi alımda, bunlar güzel sevgili dostlar. Yani yabancı alımı söz konusu. Ancak e, şöyle teknik anlamda baktığımız zaman kesinlikle e, bu direnç bölgesinin üzerine hareket etmemiz lazım. Bakın bu iki bant arasında beş on beş beş seksen bandı arasında yüzde on ikilik bir değer söz konusu.
Ha, burada sabırla bekleyip hedefi on ikiden vurmak en iyisidir diye düşünüyorum sevgili dostlar. Dirençte sat, destekte al taktiği uygulanabilir. Yapı Kredi'ye bakıyoruz. E, Yapı Kredi şöyle baktığım zaman iki elli dört, iki elli üç bantları destek alınarak takip edilebilir sevgili dostlar. Bu seviyeleri destek alıp yola devam etmek en mantıklısı. iki elli üç destekli takip edilir. Bakınız dipler daha yukarıda oluşuyor. Tepeler daha yukarıda. Bu güzel. Yani bir sonraki tepe muhtemeldir ki daha yukarıda oluşur. Bu e, teknik böyle devam ettiği müddetçe sevgili dostlar. Yani olası bir aşağıda tepe ise bakınız daha aşağıda dipler tepeler. Şimdilik olumlu. iki elli dördün üzerinde yola devam. Teknik anlamda baktığımız zaman özellikle M A C D'miz burada çok güzel. Bakınız tekrar ediyoruz. Burada kesişim gerçekleşmiş. En sonki bakınız bu kesişimle beraber çok sert bir yükseliş. Ee, yine kırmış bakınız. Bu da olumlu. Yani Yapı Kredi için her şey olumlu diyebiliriz teknik anlamda. Şöyle aracı kurum dağılımına bakalım. Merillin Global güzel. Şimdi bakınız diğer kısmı yüzde otuz dört. Yani küçük yatırımcılar satmış. Büyükler toplamış sevgili dostlar burada. Bakın buranın da diğeri yüzde yedi. Bu olumlu. Yani Yapı Kredi olumlu diyebiliriz şu an itibariyle. Şimdi ilk baktığımız e, Türk Hava Yolu Tekfen. E, Tekfen'e bakalım. Tekrar orada haftalık kaçmış olabilir bu. Şöyle Tekfen'e tekrar bakalım. Şimdi Merillin ve Global sürekli, sürekli topluyor. Bunu söylemiştik. Orada Tofaş. Biz haftalık bakmışız buna. Tekrar günlük bakalım. Credit Suisse, H S B C, Merillin Global. Yani resmen e, alıma geçmişler sevgili dostlar. Yani dört tane yabancı. Hepsi alımda. B G C burada satışta. yüzde yedi diğer, yüzde on bir diğer. Ee, yani yabancı alımı güzel sevgili dostlar. Tofaş'ta.
Trakya Cam'a tekrar bakalım. Yine günlük yüzde on üç, yüzde yirmi, Dötçe burada alımda. Buna da çok net bir şey söylenemez sevgili dostlar. Evet. Sizlerle Türk Hava Yolları, Tekfen, Tofaş, Trakya Cam, T S K B, T T K ve Yapı Kredi'nin teknik analizini paylaşmış olduk. Ee, artık şimdilik elimizden gelen bu. Tekrar görüşmek üzere diliyorum sevgili dostlar. İstek hisseleriniz de birikmiş. Şimdi onları da sıralayıp e, yarın itibariyle e, onların hepsini değerlendirmeyi düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.